Alkol madde bağımlılığı bireysel bir problemden ziyade tamamen artık toplumsal bir problem haline gelmiş durumdadır. Özellikle de son zamanlarda maalesef ki medyaya yansıyan işte alkol ve madde bağımlılığından kaynaklı cinayetlerin olunması, intihar girişimlerinin artması bu problemin aslında daha fazla büyüyerek etkisi altına aldığını göstermektedir. E, Maalesef ki artık alkol ve madde bağımlılığı, özellikle madde bağımlılığı e, ilkokul çağına kadar düşmüş bir durumda. Bu süreçte e, çocukların ebeveynlerine de çok fazla aslında sorumluluklar da düşüyor. E, toplumsal bir problem olduğu için e, süreç içerisinde aslında sadece ebeveynler değil, e, çocuğa temas eden öğretmenleri, çocuğa temas eden e, her bir bireye de aslında bu sorumluluk e, düşmüş oluyor. E, süreç içerisinde aslında baktığımız zaman ailelerin bu noktada çok dikkatli olması gerekiyor. E, çünkü genelde aileler ya benim çocuğum yapmaz, bizim başımıza gelmez, biz çocuğumuzla çok ilgiliyiz ya da çocuk çocuğumuzun hiçbir probleminde onu yalnız bırakmıyoruz şeklinde düşünebilirler. Ama maalesef ki bağımlılık herkesin başına gelebilir. Herkes bağımlı olabilir. Bu sebeple de çok daha dikkatli ve çok daha özenli olmak gerekiyor. Bu noktada aileler neye dikkat etmesi gerekiyor? Dediğim gibi öncelikli olarak bir kere kabul etmeleri gerekiyor. Benim çocuğum da olabilir, benim çocuğumun da başına gelebilir deyip önce dikkatli olmaları gerekiyor ve çocukla iletişimi koparmamak çok önemli. Çocuğun e, yanlış yapsa bile ailesine bunu korkmadan, çekinmeden ifade edebiliyor olması çok önemli. O yüzden bu noktada e, ailelerin öncelikli olarak çocukla bağını koparmamaları, mamaları, iletişimini sürdürmeleri, okul ilişkilerinin de içinde bulunuyor olmaları. Yani mutlaka rehber öğretmenleriyle, sınıf öğretmenleriyle çocuğun akademik başarısını, e, okul içerisindeki uyumunu, arkadaş ilişkilerindeki düzeylerini takip ediyor olmaları önemli olacaktır. E, Bununla birlikte aslında dediğimiz gibi işbirliği içerisinde bulunuyor olması okuldaki öğretmenleriyle, sonrasında zamanını verimli değerlendirebilecek alanları oluşturmalı aile. Çünkü maalesef ki aslında bağımlılık biliyoruz ki boşluğu bağımlılık dolduruyor. Yani aileyle iletişim kısıtlı olduğu zaman, çocuk hobilerine ya da ilgi alanlarına zaman ayıramadığı zaman ya bir internette ve telefonda bir bağımlılık gelişiyor ya da işte maalesef ki zarar verici maddelerde bulaşması çok daha kolay olabiliyor. Bu sebeple de ailelerin daha verimli zaman geçirebilecekleri alanları oluşturması, bir sosyal etkinlik, aktivite olabilir veya ev içerisinde beraber oyunlar oynayabilecekleri, beraber aktiviteler yapabilecekleri, iletişimde olabilecekleri süreçler çok önemli. Bununla birlikte aslında baktığımız zaman çocuğun bazı davranışlarını detaylı değerlendirmek de önemli. Örnek veriyorum, eğer ki çocuğumuz odadan çıkmamaya başladıysa, sürekli elinde telefonla vakit geçirmeye başladıysa, Daha çok böyle aileyle bir paylaşım içerisinde bulunmayıp yalnızlığına çekilmeye başladıysa aileler burada böyle bir direkt alarma girmesi gerekiyor. Bu noktada destek alabilecekleri kurumları araştırmaları, çocuğunun bu davranışları neden yaptığını aslında biraz daha çocuğuyla arkadaşça yaklaşıp değerlendirmesi oldukça önemli. Bu noktada eğer ki e, çaresiz hissetmeye başladıysa aileler, çünkü bazen de çocuğuyla iletişim kurmaya çalışıp çok böyle olumlu dönüşler alamaya da biliyorlar. Çocuklar bu noktada çok daha kendi başlarına hareket etmek isteyebiliyorlar ve bu noktada ailelerde ne yapacaklarını bilemiyorlar. O yüzden burada zorlandıkları zaman mutlaka destek alabilecekleri yerlere başvurmaları, nasıl yaklaşılması gerektiği, nelere dikkat edilmesi gerektiği, hangi konularda nerelerden yardım alabilecekleri noktasında başvurabilecekleri yerlerden destek almaları da oldukça önemli.